Merhabalar sevgili aslanlar, yükselen burcu aslan olanlar. Evet, bu videoda Kasım ayından bahsedeceğiz. Yılın son iki ayı kaldı. Artık iki bin yirmi dördü de bitireceğiz. Şu son iki ay içerisinde hayatımızda yirmi yılı geride bırakacağımız bir transit var. Kova burcuna geçecek Plüton ve yirmi yıllık süreci, yaşadıklarımızı, dönüşümlerimizi, yıkımlarımızı arkada bırakacağız. Başka bir alana geçecek, başka konularda devrim gibi dönüşümler başlayacak yaşamlarımızda. Hangi konularda olduğuna değineceğim. Yeni ayımız var, Kasım ayında dolunayımız var, Merkür retro yapacak, hangi konularda etki gösterecek, bunlardan da tek tek bahsedeceğim. Evet, yoğun bir ay yine. Hiç vakit kaybetmeden hemen Kasım ayının detaylarına geçmek istiyorum. Güneş Kasım'ın yirmi ikisine kadar Akrep Burcu'nda, sonra Yay Burcu'nda olacak. Yani önce dördüncü evinizde yirmi ikisine kadar, sonra beşinci evinize geçecek. Güneş gücümüzü, ışığımızı, enerjimizi, farkındalığımızı, odaklanacağımız konuları ifade eder. Yani dördüncü evinize Kasım'ın yirmi ikisine kadar odaklanacağız. Aileye, yuvaya, evimize, evin düzenine, evin sorumluluklarıyla ilgili konulara, anne baba olmayla ilgili gündemlere biraz daha yoğunlaşacağız ya da kendi annemiz babamızla ilgili biraz daha yoğun duygusal ilişkiler kurabiliriz. Beşinci eve geçecek yirmi ikisinden sonra çocuklarla ilgili konularda e, enerjimiz daha yoğun olacak, daha pozitif enerjilerde olacağız, daha e, burada gücümüzü göstereceğiz. Belki çocuğun etkinliklerine katılacağız. Çocuğun hayatıyla ilgili konularda belki yardımımız dokunacak. Diğer yandan beşinci ev aşk, duygusal hayat, e, yine flörtle ilgili konular, sevgiyle ilgili tüm gündemleri ifade eder. Daha sevgi dolu, daha sevildiğimiz ortamlar içerisinde olabiliriz. E, duygusal ilişkilerimizde daha pozitif enerjilerde olabiliriz. Yine havadan gelen paraları ifade eder beşinci ev. Demek ki keyifli, kazançlı olacak yirmi ikisinden sonra da. Mars ise bizim gücümüzü, hırsı, tutkuyu, enerjiyi, çaba sarf etmemiz, emek sarf etmemiz, savaşmamız gereken konuları ifade eder ve Kasım ayı boyunca Aslan Burcu'nda olacak, yani kendi burcunuzda olacak. Birinci evden etki gösterecek. Size ait konularda biraz daha hırslanmanız gerekecek. Yani diğer kişilerle, arkadaş, dost çevresi, ekip, iş arkadaşlarıyla uğraşmaktan ziyade kendimiz ile ilgili konularda biraz mücadele verdiğimizi göreceğiz. Belki spora başlayacağız, belki kurslara başlayacağız, belki efor sarf edeceğiz. Daha hırslı, daha tutkulu, daha gergin, daha stresli de tabii ki Mars'ın iki yönü var. Hem hırs, tutku, savaş hem de gücü enerjiyle ifade edebilir. Belki daha enerjik de olabiliriz. Diğer yandan İş başvuruları yapabiliriz, spora başlayabiliriz. Enerjimizi doğru kullanırsak bu Mars geçişini de doğru bir şekilde enerjiye, güce, daha başarıya doğru götürebiliriz. Evet, genel olarak Güneş ve Mars'tan bahsettikten sonra şimdi e, önemli etkilere geçmek istiyorum. bir Kasım'da Akrep Burcu'nun dokuz derecesinde bir yeni ay gerçekleşecek. Buradaki yeni ayın yöneticisi Mars yirmi dokuz derecede ve Yengeç'te olduğunu görüyoruz. Ve siz sevgili Aslan Burçlarının dördüncü ev alanlarında olacak bu yeni ay. Aileyi, yuvayı, evi, sorumlulukları, evlenmeyi ya da e, evlilik ile ilgili konuları ön plana çıkaracak. Bununla ilgili bir değişim dönüşüm sürecine götürebilir. Tutku ve ihtiras çok ön planda olacak. İntikam e, veya krizli bir durumu çözmek adına e, biraz sert bir etki verebilir. Ama burada yeni adım atmak, Yengeç burcunda ve yirmi dokuz derecede olması sebebiyle e, yeni ayın yöneticisinin aile, güven ve aidiyet çok ön planda olacak. Yani bir yere ait miyim, değil miyim? Burada güvende miyim, değil miyim? Aile miyim, değil miyim? Bunun çok ön planda olacağı yeni bir döngü, yeni bir değişim dönüşüm adımlarının olabileceğini gösteriyor. Bekarsak evlenmeyle ilgili karar sürecinde olabilir, yeni bir adım atabiliriz. Evliysek onunla ilgili belki evdeki sorumluluklarımızla ilgili konular olabilir ya da ev almak, emlakla sorumluluklarımız e, belki de bu konuda daha ön plana çıkacaktır. Yine finansal konular, parasal konular, krizli durumları yönetmek adına yeni adımlar attıracaktır. An haritasında yeni ayda, ülke haritasında da beşinci evimizde olduğunu görüyoruz yeni ayın. Yani çocuklarla ilgili konular, eğlence konuları, eğlence mekanları e, ya da keyif verdiğini tırnak içinde keyif veren belki de e, yasaklı maddeler, konular, durumlarla ilgili de keskin, sert bir adımlar atılabileceğini gösteren etkiler var diyebiliriz. Zaten bu yeni ay güneşimize de yakın ve birinci evimizde. E, burada baktığımız zaman Mars birinci evimizde olması sebebiyle yirmi dokuz derecede üstelik e, liderler, otorite, yöneticilerle ilgili de konuların gündemde olacağını gösteriyor. on beş Kasım'a geldiğimizde ise Boğa burcunun yirmi dört derecesinde bir dolunay gerçekleşecek. Boğa burcunda olan e, dolunaylarda boğa toprağı ifade ettiği için hep depremle simgelendirilir. E, burada yine Algol etkili olacak. yirmi altı derecede bir Algol etkisini görüyoruz. iki derece orb ile yirmi dört derecede olacağı için dolunay iki derece fark ile Algol de bu dolunayda etkin olabilir sabit yıldızlardan. Ayrıca M otuz dört Perseus takım yıldızından olan Capulus da etkin olacak. Tam yirmi dört derece boğada çünkü. Bu iki sabit yıldızın etkisi de e, biraz daha şiddeti, kavgayı, e, kabalığı, zor kullanmayı, manipülasyonu e, veya kazaları ifade edebildiği için biraz o yüzden diğer astrolog arkadaşlar da Kasım ayında on beşinde ve civarında sert etkiler olabilir diye ifade ediyoruz. Bunlar aslında korkutmak için değil, uyarı niteliğinde. Örneğin bu zaman dilimleri içerisinde yok yere manipülasyonlara uyup da kavgaya, gürültüye veya şiddete gidebilecek, yönelebilecek durumlardan kaçınabiliriz. Yani kendimizi bu şekilde koruyabiliriz. O yüzden bunları bir uyarı niteliğinde algılarsak işte bizi ürkütüyor, korkutuyor, geriyorsunuz işte sürekli denilebiliyor. O yüzden bunları korkmanız açısından değil, uyarı niteliğinde söylüyoruz. Adeta şöyle düşünün, e, meteorolojinin e, şiddetli yağmur geliyor dediğinde nasıl korkmuyor ve şem-, e, şemsiye alıyorsak, önlemimizi alıyorsak, benzetme belki aynı değil ama bunun gibi kendimize önlem alacak şekilde, koruyacak şekilde e, önceden bilmemiz bu yönde yararlı olabilir. E, diğer yandan hangi evi etkileyecek derseniz onuncu evinizi etkileyecek bu dolunay. Dolunaylar bitişler, kapanışlar veya yeni açılışlar, yeni bir sayfanın kapanıp yeni bir sayfanın açılması gibi düşünün. E, gergin enerjiler de olabilir. Artı beş, eksi beş gün kadar etkileri hissettirilebilir. onuncu ev toplum önündeki saygınlık, toplum önündeki intiba. Ee, burada belki bir yeni adım atılabilir, yeni bir sayfa olabilir yaşamımızda. Daha öne çıkmak, lider olmak, kendini göstermek, e, saygınlık almak, liderlik, bir yerde iş sahibi olmak, şef olmak, amir olmak gibi etkiler ya sorunluysa, problemliyse bitebilir ya da yeni bir dönemi, yeni bir e, liderlik söz geçireceğiniz bir duruma sizi getirebilir. Çünkü yeni adımları da ifade edebilir burada. Bir şeyi daha net görmek, daha net algılamayı ifade eder. Belki de bir yöneticilik düşünüyordunuz, olmadı ama öyle bir şey yaşayacaksınız ki gerçekten iyi ki olmamış dedirten bir durumda söz konusu olabilir yaşamınızda. Yani bir şeyi netleştirmekle ilgili. onuncu ev kariyer, iş hayatı, iş hayatındaki başarılar, toplumdaki başarılar, baba olmak, babalık, anne baba, ebeveynlerle ilgili konuları daha çok ön plana çıkarmaktadır. Burada bir dolunay etkisi bekliyoruz. on altı Kasım'a geldiğimizde ise işte videonun başında da belirttiğimiz gibi yirmi yıllık bir döngüyü yaşamımızda kapatıp yepyeni bir yirmi yıllık döngüyü başlatacak Plüton Kova seyrinden bahsedebiliriz. Plüton ağır seyreden, ağır hareket eden jenerasyon gezegenidir. Bir burca girdiği zaman retrolarıyla birlikte aşağı yukarı on dokuz yirmi yıl kadar kalabiliyor. O yüzden bazı konularda değişim dönüşümlere, devrim gibi hayatımızda bazı şeylerin değişmesine sebep oluyor. Plüton yaşamımızdaki sorunları yıkar. Yani bu sorunlu kişilerse burayı yıkabilir, evlilikse yıkabilir, problemli bir işse yıkabilir ama daha farklı bir işe, daha bizi ileriye götürecek bir işe gidebiliriz.
Bu evlilikten zarar göreceksek buradan kurtarabilir. Ama bu değişimler her zaman tabii ki anlamadığımız için yorabilir. Ama yaşamımızda neresi problemliyse oraları düzeltmek adına çalışır. Burada baktığımız zaman Plüton hangi evimizi etkileyecek? yedinci evimizde olacak yirmi yıl boyunca. Yani karşımızdakiler, muhataplarımız, ortaklıklarımız, beraber yol aldıklarımız sizi ürkütmesin. Eğer sorunlu, bitmesi gereken kangrenli bir ilişki, kangrenli bir evlilik veya akraba ilişkileri veya komşuluk ilişkileri varsa bunlarla ilgili gerçekleri görüp ya da e, öyle bir durum yaşanabilir ki bıkkınlık, isteksizlik veya e, artık bitmesini istersiniz ama bunu söyleyemezsiniz. İşte öyle bir şey yaşanır ki gerçekten evet haklıymışım dedirtebilir size. Yani gerçekten bakın bana zarar veriyor, bitmesi gerekiyormuş. İyi ki bu kararı aldım dedirtebilir. Tabii ki hiçbir ailenin, hiçbir yuvanın, hiçbir ilişkinin bitmesi taraftarı değiliz burada. Ama e, burada demek istediğimiz bozulmuş, artık bize zarar verenlerden bahsediyoruz. Bu ticari anlamda da olabilir. Bir iş yerinde ticari ortaklık da yapıyor olabilirsiniz. Bunun da bitmesi gerekiyordur. Sürekli e, kasadan para alıyordur, sürekli zarara sokuyordur ama siz bırakamadığınız etkiler varsa işte bu Plüton Kova seyrinde yedinci evinizde karşınızdakileri daha net görmek adına e, bazı durumlar yaşatabilir. Tabii ki yedinci ev illaki bir evliliği bitirecek, ilişkiyi bitirecek, ortaklığı bitirecek gibi düşünmeyin. Mahkemeleri de ifade eder. Burada iyi giden bir evlilik, iyi giden bir ilişki ise daha üst seviyeye çıkarmak, daha iyi konuma getirmek için de e, uğraşacaktır Plüton. Çünkü aslında bir yapılanma, bir dönüşüm yaşatır hayatımızda. E, bunu da hatırlatmak isterim. yirmi altı Kasım'a geldiğimizde ise Merkür Retrosu olacak. Merkür Retrosu başlayacak. on beş Aralık'a kadar da retro yapacak beşinci evinizde. Çocuklarla ilgili konular, e, aşk hayatınız veya evraksal konular, keyif alanları, hobiniz varsa bunlarla ilgili pürüzler olabilir. Yani çocukla ilgili, okulla ilgili e, belki çok uğraşıyorsunuzdur, işte sürekli gidiyorsunuzdur ama e, o dönemde sizi algılamıyor olabilir, anlamıyor olabilir, e, sizden e, kopuk hareket ediyor olabilir veya daha büyük çocuğunuz varsa anlamsız yere bir iletişim kopukluğu olabilir. Çünkü zihin demek, akıl demek, mantık demek, iletişim demektir Merkür. Burada retro yapması iletişim kopukluğuna da sebep olabilir. O yüzden çok fazla üzerine düşmemek gerekiyor. Ya da herhangi bir şekilde ulaşamamak, iletişim kuramamak, uzaklardaysa e, belki çok yoğun çalışacaktır. Sizinle iletişim o dönem kuramayacaktır. Panik olmayın çünkü on beş Aralık'tan sonra retro bitiminde her şey yoluna girer. Yine eski aşklar, eski eşlerin tekrar geri gelmesi, eski kopmuş ilişkilerin, bitmiş ilişkilerin tekrar bir anda gelmesi gibi durumlar söz konusu da bu dönemde biliyorsunuz olabilir. Araç arızaları, teknolojik cihazlarda arızalar olabilir.
E, Merkür Retroları geçici süreçler. Bu dönemlerde dikkat edersek e, herhangi bir problem yaşamayız. E, dediğim gibi Merkür Retrosu'nu sona bıraktım. Sanki sorunlu bir e, şeyi anlatarak bitiriyor gibiyim. Ama Merkür Retroları zaten yılda dört kez e, karşımızda. E, bunu yaşıyoruz artık, biliyoruz. E, Merkür Retroları iletişim kopuğu, yanlış anlamaysa biraz daha dikkat eder. E, hem iletişimimize hem evraksal konulara dikkat edersek hiçbir sorun yaşamadan bu dönemi de geçirebiliriz. Evet sevgili arkadaşlar, bu ayki etkiler de bu şekilde olacak. Videomu beğenir, abone olur ve sevdiklerinizle de paylaşırsanız çok mutlu olurum. Desteğiniz için şimdiden çok teşekkür ediyorum. Danışmanlık almak, doğum haritanızla ilerlemek isterseniz ki iki bin yirmi beşe gireceğiz. Yeni bir senede neler yaşanacak, hangi zorluklar, hangi kolaylıklar, hangi güzellikler, hiç bilmediğiniz neler olacak hayatınızda. Bunları öğrenmek ve doğru bir yol haritasıyla ilerlemek isterseniz bana telefon ile WhatsApp hattımdan veya Instagram'dan D M'den ulaşıp bilgi alabilirsiniz. iki bin yirmi beş yılı için danışmanlık adına gösterdiğiniz ilgiden dolayı çok teşekkür ediyorum. Mutlu, huzurlu, sağlıklı, başarılı, kazançlı, güzelliklerle dolu bir ay geçirmenizi diliyorum. Yeni videolarda görüşmek dileğiyle, sevgiyle kalın. Hoşça kalın.